Merhaba değerli arkadaşlar. Bu aralar sıkça sorulmaya başlayan havalı silahlardaki mekanik nişangahın sıfırlanmasıyla ilgili kısa bir video hazırlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl yapıyoruz, sizler için bir gösterelim. Bilen arkadaşlar için sözüm yok ama daha hobiye yeni başlamış olan arkadaşlar için veya bu konuda kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlar için bir gösterelim. Gezdeki iki noktayla arpacığın nişanlanması, bunun da hedefin orta noktasını göstermesi. Yukarı aşağı ayarı ve sağ sol ayarı. Hafifçe ayarlamayı gösterebilmek için gez ayarını sağa doğru aldım. Bakalım atışlarımızı yapalım. Sıfırlamaya başlarken öncelikle mümkün olduğunca destekli olarak üç atış yapacağız ve e, onun vuruş noktasına göre nişangahın ayarlamasını yapacağız. Rüzgarlı bir hava. Şimdi üç atışın birleşim noktasına ya da yaklaşım noktasına bir bakalım.
Buradan bakabilirsin. İkisi şurada.
Hı hı.
Evet.
Buna göre nişangahı aşağıya doğru alacağız. Yukarı doğru almayacağız. Yukarıda olduğu için. Sağda olduğu için de şu çizgiye bakın. Şu anda hafif sağda, ortanın hafif sağında sola doğru alacağız. Çok az bir miktar almamız yeterli. Şimdi ortaladık. Bazılarında bu tam ortayı göstermeyebiliyor. Yani sapmanın tersi istikametinde.
Sağ solda sadece onda pellet hatası varmış demek ki.
Solda mı bu?
Yok yok. Tam hizada biri yukarı biri aşağıda.
Heh, ortada mı? Heh.
Muhtemelen pellet hatası var.
Pelletle ilgili yapalım.
İstersen bir üç atış daha yap.
Evet, sağda.
Evet. O zaman tekrar şunu alalım. Pellete göre de sıfırlamanın değişebileceğini unutmayın. Biraz daha sola alıyoruz. Ve yine sıfırlama sizin silaha olan kaynak noktanıza göre de değişebilir. Onun için mümkün olduğunca silahı sabitleyerek ve aynı kaynak noktasında atış yapmanız önemli. Nasıl gidiyor?
Yukarı aşağı gene pellet kaynaklı zannımca.
O mesafeye bir boş fişek koyalım.
Tamam.
Boş fişeklere atışları yapalım, bir bakalım. Hiç çekimi kesmeyelim. Kağıdı mekanik nişangahla tespit etmek zor ama toprak üzerindeki hedeflere atarsanız
En sağdakindeyim.
tamam. O zaman şunu indireyim ben. Çünkü aşağı atacağız ya. Şu şekilde atalım. Buna göre nişangahı bir kez daha ayarlarız. Bununla daha net tespit edilebiliyor. Naçizane önerim, uzun mesafede daha da görmesi zor olan hedefler üzerinde sıfırlama yapmak bayağı bir uğraştırıcı. Kısa mesafede yapıp uzun mesafede ince ayar yaparsanız daha sağlıklı netice verebilir. Biz şuradan elli metreye de gaz şişesi getirmiştim boş şişelerden. Onlardan koyalım da vurduğumuz belli olsun, olur mu?
Tamamdır.
O zaman elli metreye de şişe koyayım. Hiç kapatma.
on metre mesafemiz.
Hemen atış yastığımı tekrar yükseltiyorum. Hop.
Bir netleştirme problemi yaşıyoruz.
Netleşme mi? Önünde otlar var ya.
Ne yazık ki öyle oluyor.
Az geriden al olmazsa ben ayarlamasını yaparım yine.
Şöyle bir
Tamam, bekliyorum ben seni.
geriden yapalım da.
Tamam. elli metreden hedefin görünüşünü bir göstereyim gözle. Optik olmadan. Ondan sonra devam edelim. Şimdi burada mekanik nişangahla nişan alacağız ya. elli metreden neredeyse görünmüyor hedef. Şöyle. Arpacık komple hedefi kapatır. Bakalım. İyi çekiyoruzdur inşallah. Birader arada kayma olmamıştır.
Ne çıkarsa bahtımıza.
Evet. elli metre Airsoft gaz şişesine atış.
Ama çabuk vurdum be. <laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi on metrede sıfırlamayla da atışı hafif derecede kendinize göre ayarlayarak elli metreden de hedef vurabiliyorsunuz.
Mesafemizi de gösterelim.
Vurulup vurulmadığı belli olsun diye gaz şişesi koydum ama içi boş, sadece kalıntı olan gaz var. Herhangi bir zararı yok, endişe etmeyin. Bu videomuzun çekimi de bu kadar. Umarım sorularınıza bir nebze olsun cevap verebilmişizdir.
Çıkmışız şimdi fıs fıslara.
Ee, güçlü kırmalı tüfekler birazcık yorar birader. Birader dedi ki bir de ben atayım.
Çok zor bir atış deneyeceğim hem de.
He, ara, şey, hedefin üstünden ağır atacaksın yani. Ama vurdu.
Tamam canım, vurabiliriz de zor atıştı yani.
Şöyle göstereyim. Bir daha vursana, bir daha vursana. Tam vuruşu anı çekemedim. Hedefe odaklanıyordum.
<laughs> İlkinde vurulur, ikincisinde vurulmaz şimdi.
<laughs>
<laughs> Yalnız atışımız da süper gördüğünüz gibi. <laughs>
Vallahi. Şimdi sen atışı yaptıktan sonra hiç pozisyonu bozma, göstereceğim ben. Ah.
Ah, önüne düştü.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Kas yapmak isteyen arkadaşlara tavsiyemizdir. <laughs>
Heh. Şimdi hiç bozma. Ee,
Öyle tutma zor.
şuradan hedefin üstünden ağrı bir atış var.
Biraz şöyle göster. <laughs>
Gör, görmez ki kamera öyle görmez. Hedefin üstünden aşırtmadan vurdun. <laughs>
Böyle de nişan aldım. <laughs> Ama güzel nişan alınıyor ha.
Evet.
Sevdim.